Şimdi kızdın sen.
İşe yarıyor galiba.
Olamaz. Kim o?
Dilenci mi o? <laughs> Şaka şaka, ben zengin Kıvılcım. Ya kapı niye kilitli? Açsanıza. Yoksa yüzündeki sivilceleri mi sıkıyorsun ha ezik?
Sakın açmayın.
Tamam tamam. Ya Kıvılcım gitsene sen buradan. Şu anda müsait değilim.
Ya çok az kaldı. Biraz daha oyalamalısın.
Bir iki dakika daha idare edebilirim herhalde.
Ya açsana kapıyı ya. Annemler gelince söyleyeceğim size. İçeride sigara içiyorsunuz değil mi?
Sigara içmediğimizi sen de çok iyi biliyorsun.
Kapı niye kilitli o zaman? Benden ne saklıyorsunuz?
Göz zevkimizi. Çünkü seni görünce bozulacak.
Fön makinesi neden çalışıyor?
Ya sana ne bundan? Sherlock Holmes mu kesildin başımıza?
Yoksa içeri bir şeyler mi döktünüz? Ben bunu anneme gelince söylemez miyim ha? Yoksa içeride içki mi içiyorsunuz?
Kıvılcım saçmalama diyeceğim ama bunun imkansız olduğunu bildiğim için söylemiyorum.
Ya açsana kapıyı ya. İçeride içki içiyorsunuz biliyorum ben aç.
Ha, işte oluyor. Oh, nihayet. Neyse kızlar, artık kapıyı açabiliriz.
Peki Kıvılcım'a ne diyeceğiz?
Ee, hallederiz.
Ne var Kıvılcım, ne istiyorsun?
Çekil önümden. Nereye sakladın o içkileri? Çabuk söyle. Neredeler?
Kıvılcım saçlarımı kurutuyordum ben.
Kapı niye kilitliydi o zaman? İki saattir kapının önünde bekliyorum ben. Sana uyurken pislik yapmak zorunda bırakıp benim uykumu bölmeye ne hakkım var acaba? Senden nasıl intikam alacağım ben şimdi?
Kıvılcım sen zaten şu anda varlığınla bizden intikam alıyorsun, anladın mı? Ne istiyorsan al git işte.
Ay ben de sana çok meraklıydım zaten. Bu ıslak saçlarınla o Halka filmdeki karaktere benzemişsin. O kuyudan çıkan kızın tipi var ya, aynı senin tip yani. Neyse ben Leyla'cığımı daha fazla bekletmeyeyim. Çekil. Öf. Yeme. Hah. Hadi iyi geceler.
Yardımınız için sağ olun kızlar.
Önemli değil.
Şuraya bak ya. Saat kaç oldu hanımefendi hala yok. Lan Ekrem Beylere de rezil olduk.
Evli bir kadının yanında kocası yokken bu saatlere kadar dışarıda ne işi var ya?
Lan evli barklı insan zaten bu saate kadar niye dışarıda dolaşıyorsun ki? Kocan da yok yanında. E tabi kocası yok. Kocası başçavuşun eşeği burada da o yüzden yok.
Hop hop eşek meşek ayıp oluyor ama. Eğer kulaklarıma diyorsan. Bir dakika, ne yapıyorum ben ya? <laughs> O beni görmüyor ki. Neyse neyse biz işimize dönelim. Hem iş yemeğinde olduğu ne malum.
Bunun iş yemeğinde olduğu da belli değil ki.
Bu saate kadar iş yemeği mi olur be?
Ya zaten bu saate kadar süren iş yemeği mi olur ya?
Acaba Esra şirketteki arkadaşlarıyla eğleniyor olmasın?
Lan bu şirketteki arkadaşlarıyla eğleniyor olmasın?
Açmıyor bak işte, açmıyor. Niye açmıyor?
<laughs> Neden olacak? Sana yalan söyledi de ondan.
Alo. Alo Esra. Esra neredesin ya? Ha, hangi kapı?
Canım ne oldu? Niye aradın?
Aradım öyle, merak ettim ya şu iş yemeği nasıl geçti diye. Gerçi ben pek anlamam iş yemeklerinden de.
Zülfikar hala kaldığımız yerde misin sen?
Aa, sana hala kaldığım yerde otluyor musun diyor.
Ne demek öyle ya kaldığımız yer falan? Ha? Bıraktığım yerde otluyorsun mu demek istiyorsun?
Zülfikar ne olur çok yorgunum.
Vay be, yorgunsun ha. Niye yoruldun ya? Ne oldu? Kötü mü geçti yemek yoksa? Ne yedirdiniz Japonlara? Ben söyleyeyim istersen. Yağda yumurta, birkaç dilim domates, beyaz peynir, iki çeşit reçel. Ha? Yok pardon, bunlar benim patronumun yedikleri. Hani sen yoktun, onlar ilk kez buraya geldiler, ben ağırladım ya onlar işte.
Zülfikar çok yorgunum. Bunları sabah konuşsak. Ben yatıyorum, iyi geceler.
Konuşuruz.
<laughs> Çok güzel. Ben yarın sabah tekrar geleyim buraya, evet. Bu oyunun ikinci perdesi çok daha zevkli olacak. <laughs>
Demek Leyla ile kavgalısınız.
Evet, hem de öyle böyle değil.
Neden böyle oldu peki?
Ya biz sürekli birlikteyiz. Yani yapışık üçüzler gibiyiz. Ya bilmiyorum, belki de bu yüzden birbirimizin hayatlarına çok fazla müdahale ediyoruz. Ya kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum Selena. Hani sanki bütün sevdiğim insanlar benden tek tek uzaklaşıyor.
Öyle deme Selin'cim. Bak, emin ol seni gerçekten seven insanlar hep sana daha çok kızanlardır.
Ya bilmiyorum. Sanki bu sefer farklı gibi. Ama neyse, hani ben bunu halledebileceğimize eminim.
Önemli olan zaten bunu söyleyebiliyor olman. Eminim halledeceksiniz.
Ama sonuçta şu anda Leyla Kıvılcım'ın odasında ve Ozan da tamamen kendi halinde.
Dediğin gibi ben halledebileceğine inanıyorum. Ama yine de yardıma ihtiyacın olursa, konuşmak istersen ben hep yanındayım, onu bil, olur mu?
Biliyorum, çok teşekkürler. Peki sen ne yaptın? Hani senin durumlar nasıl?
Burak'tan mı bahsedelim, aşktan mı?
Yani senin için ikisi hala ayrı konularsa o zaman hala bir sorun var.
Bilmiyorum ki. Yani aslında Burak iyi biri. Bunu biliyorum. Yani aslında bildiğim tek şey bu. İyi ve kötü hakkındaki her şeyi biliyorum. Ama aşkı hissedemiyorum. Ne bileyim, belki de, ya belki de bu kadar çok şey yaşattıktan sonra belki de hissetmemem daha iyi.
Selin abla, bana süt getirir misin? Tabii Nazlıcığım.
Selena, ablamları nasıl barıştırabilirim? Leyla ablam olmayınca uyuyamıyorum.
Nazlıcığım, emin ol onların bir an önce barışmasını ben de çok istiyorum. Sanırım bu onların elinde olan bir şey.
Peki sihir yapsam onlar barışsa olmuyor mu?
Maalesef. Yani bunun doğru olduğunu düşünmüyorum tatlım. Çünkü sihir sadece geçici bir çözüm olur. Onların birbirlerini iyice anlamaları gerekiyor. Ama istersen sen bir çözüm bulabilirsin.
Peki ne yapmalıyım?
Yani akıllıca düşünürsen eminim bunu yapabilirsin. Çünkü onları en iyi tanıyan sensin.
Galiba anlıyorum.
Leyla ablan olmadan uyumakta zorlanıyorsan ben sana güzel bir masal anlatabilirim.
Olur.
Tamam o zaman. Hadi yat bakalım. Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Selena.
Selena.
Günaydın.
Günaydın mı? Daha bir kahvaltı bile hazırlamamış be. Saat kaç oldu şuraya bak.
Kahvaltı yok mu?
Çok geç kalktım hayatım. Kahvaltı hazırlarsam işe geç kalırım.
Ya gördün mü? İşi yüzünden evini ihmal etmeye başladı.
Doğru. Önce iş değil mi? Ev hayatı sonra geliyor.
Zülfikar ne olur tartışmayalım yine sabah sabah.
Ya yalan mı söylüyorum Esra? İşine gösterdiğin özenin onda birini evine gösterip bir çay koymak zor geliyor ya.
Bir çay yüzünden tartışma çıkarttığına inanamıyorum Zülfikar.
Ya hayır, bir çay yüzünden değil. Ben de kalkıp hazırlarım kahvaltıyı. Çayı da koyarım. Ben oralarda değilim. Mesele öncelikler. İş hayatını, ev hayatını beraber yürütemiyorsan bir tercih yaparsın, olur biter canım. Hayat öyle reklamlardaki gibi çocuk da yaparım kariyerde diye geçmiyor. Sen akşam kaçta geldin eve, farkında mısın?
Farkındayım, saat on ikiydi.
Yalan söylüyor. Ben baktım saate. on ikiyi üç geçiyordu.
Hayır efendim, on ikiyi üç geçiyordu bir kere.
Özür dilerim. Kül kedisi olduğumu unutmuşum lordum. Bundan sonra saat on iki olmadan eve gelirim. Böylelikle de arabam bal kabağına dönüşmemiş olur.
<laughs> Balkabağı çok güzel espri. Ama sen konuyu değiştirmesine izin verme.
Esra, bak ben espri yapmıyorum. Senin ne işin vardı o saate kadar dışarıda?
Zülfikar biliyorsun, iş yemeğiydi ve çok önemli bir yemekti benim için. Rezil mi olsaydım patronuma?
Ha doğru. Sen patronuna rezil olamıyorsun ama biz patronumuza Ekrem Bey'e rezil olabiliyoruz, öyle mi? Niye? Benim üç katım maaş aldığım için mi?
Sorun bu mu Zülfikar? Sorun iyi bir işte çalışıyor olmam mı?
Hem ne malum patronuyla yemeğe gitti.
Ben seni nereden bileceğim patronla yemeğe gittiğini, ha?
Ne demek o öyle?
Evet. Ya arkadaşlarınla eğlenmeye gittiysen?
Zülfikar sen ne dediğinin farkında mısın? Arkadaşlarımla eğlenmeye gitsem seni niye çağırmayayım ki?
Ha bilmiyorum artık. Kısmetini kapatacağım diye mi korktun? Ne yaptıysan?
Zülfikar saçmalıyorsun.
Bir daha bu saatte gelsin görür o saçmalamayı.
Sen bir daha o saatte eve gel de bakalım kim saçmalıyor göreceğiz.
Kusura bakmayın Zülfikar Bey. Gerekirse yine geç gelirim.
Aa! Sana meydan okuyor bu açıkça be.
Gelemezsin efendim. Geç falan gelemezsin. Burası Dingo'nun ahırı değil. Evli bir kadınsan ona göre davranacaksın. Kocamdan önce eve geleceksin. Kimsenin karışmadığı bir saatte girmek istiyorsan gidip annenle yaşarsın.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Sevdiğim adam bu olamaz.
<laughs> İnan inan, sevdiğin adam bu. <laughs> Evet, görev tamamlandı. Ya Zülfikar Efendi, alamet kader aşkını bozmak neymiş anlamışsındır. Bu sana bir ders olsun. <laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.